Şimdi öncelikle Sayın Bulu'nun şahsında bir değerlendirme yapmıyoruz. Çünkü burada tartışılan şey de Sayın Bulu'nun akademik çalışmaları değil. Bizim değerlendirmemiz de Sayın Bulu'nun kişiliğine özel değil fakat rektörlüğe özel, yani o makama özel değerlendirmeler yapılıyor. Burada Sayın Bulu da zor durumda bırakıldı. Neden zor durumda bırakılıyor? Şimdi üniversite eğer kendi rektörünü kendisi seçmezse, kendisi demokratik yöntemlerle üniversite akademisyenlerinin, öğretim üyelerinin, hatta öğrencilerin, bu da değerlendirilebilir. Öğrencilerin de dahil olduğu bir süreçte eğer bir rektörlük seçimi gerçekleşirse bu en sağlıklı olanı, en doğru olanıdır. Şimdi bizim bunu desteklememiz lazım ve Türkiye Gençlik Birliği'nin tavrı burada bu noktada. Yani üniversite diyoruz ki Boğaziçi Üniversitesi, sadece Boğaziçi Üniversitesi de değil, Türkiye'nin bütün üniversiteleri kendi rektörünü kendi içerisinden, kendi iş dinamikleri, yani o kendi içerisinden dediğimizde kendi akademisyenleri, öğretim üyeleri tarafından seçmelidir. Bu yöntem en demokratik olanıdır. Diğer yöntemler işte bugün karşılaştığımız ya da dün karşılaştığımız bazı olumsuz tablolara da sebebiyet veriyor.
Tabii.
Ve bu Sayın Melih Bulu'nun da üniversite içerisinde bir otorite kurmasının önündeki en büyük engellerden bir tanesi. Yani üniversite akademisyenlerinin, öğrencilerinin sahiplenmediği bir noktada bir rektörün oradaki hem akademik çalışmaları hem yönetsel faaliyetleri ne kadar sağlıklı yapabileceği de tartışmalıdır. O yüzden üniversite öğrencileri ve başta akademisyenler bu sürece etkin bir şekilde katılmalıdır. Boğaziçi Üniversitesi'nde bunun olmadığını görüyoruz. Tabii sadece Boğaziçi değil, başka atamalar da oldu. İşte Çukurova Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi gibi. Tabii Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'nin daha köklü geleneği olan üniversite. Bu noktada tepkiler, talepler daha baskın bir şekilde dile getirildi. Biz de bunu dile getirdik ama bizim talebimiz sadece dediğimiz gibi Boğaziçi Üniversitesi'ne özel bir iltimas değil. Bütün üniversitelerde bu demokratik yollarla seçilmelidir. Bu şekilde rektör tartışmalarının da önüne geçilir. Yani rektörün şahsında bir tartışma değil zaten bu ama neticede burada akademik liyakat önemli olan mevzu. Burada üniversitenin kendi seçimi yapılması bu tartışmaların da önüne geçecektir.
Evet.
Tabii burada şu çok belli, açıkça bir provokasyon ve kışkırtma var. Böyle bir girişim var. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Burada eylem haklı bir zeminde fakat Sayın Şafak arkadaşımız da bahsetti. Haklı zeminde olan bir eylem ne yapılıyor? Hemen HDP PKK'nın da işin içine dahil edilmesiyle ve bilinçli olarak orayı provoke etmesiyle farklı yerlere saptırılıyor. Eğer siz bu yanlış atamayı yapmasaydınız, yani bu atamayı yapmasaydınız, dolayısıyla böyle bir eylemcilere böyle bir zemin vermeyecektiniz. Yani şimdi o yüzden bu başta yapılan atamanın neticesinde terör odaklarına bir fırsat doğmuş oldu. Aslında böyle bir şey de var. Tabii şimdi bu 17 kişiden işte iki tanesi Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi, geri kalanı dışarıdan gelen işte İstanbul başka üniversitelerden öğrencilerin olduğu söyleniyor. Şimdi bir öğrenci olmak neticesinde bir terör faaliyetin yapmanın önündeki bir perde olamaz. Yani öğrenci ise eğer, o öğrenci, örnek veriyorum, terör faaliyeti yürütebilir, işte polise taş atabilir, polise küfür edebilir, hakaret sarf edebilir. Bunlar doğru değil. O Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olsa da yanlış. Yani bunun Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi bunu yapsa da yanlış. Ama bu 15 tane kişinin dışarıdan olduğu çok rahat şunu söyleyebiliriz. İşte Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi de provoke edilmeye çalışılıyor. Bu eylem, haklı bir zeminde gerçekleşen eylem farklı noktalara çekilmeye çalışılıyor. Hangi noktaya çekilmeye çalışılıyor? Bugün sormak lazım. İşte polise kim katil diyor? Türkiye'de polise katil diyen odaklar kim? Polis ne yapmış da polise katil söyleniyor? İşte dün, bir de bunu dün söylüyorlar. Dün 4-5 Ocak'ta neydi? Sayın işte şehidimiz Fethi Sekin'in ölüm yıl dönümü. Şimdi Fethi Sekin'in ölüm yıl dönümünde bir odak bağırıyor ki polise katil diye bağırıyor. Düşünün o kendisini, bütün göğsünü PKK bombalarına, PKK kurşunlarına siper eden bir polis. İşte Türk polisinin karakteri o. Türk polisi kime göz açtırmıyor bugün? FETÖ'ye göz açtırmıyor, PKK'ya göz açtırmıyor, IŞİD'e göz açtırmıyor, terör odaklarına göz açtırmıyor. Eylemlerde doğrudan katil polis sloganı aynı zamanda HDP'ye, PKK'ya bir meşruluk sağlama amacıyla atılan sloganlardır. Dolayısıyla onların sloganıdır. Ve biz şunu da söyleyelim, Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi de Şafak arkadaşımız da bahsetti. Aslında bu sloganları paylaşmıyor. Tabii paylaşan küçük dar bir Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi de olabilir ama en geniş kesimiyle Şafak arkadaşımız onları daha iyi anlatır. Üniversite öğrencisi dinamikleri de bu katil sloganı, katil polis sloganını, polise saldıran, polise vuran eylemleri paylaşmıyor. Ki o en önde polise vuranların da görüntülerden gördüğümüz, biz de bazılarını görüyoruz, tanıyoruz. Üniversite öğrencisi olmadığını, başka yerlerden getirildiğini, bilerek provoke etme amacıyla getirildiğini, eylemleri saptırma amacıyla getirdiğini çok rahat şunu doğru bulmuyorum. Bir akademisyenin siyasi parti üyeliği varsa, siyasi görüşü varsa bu akademisyenin şuraya gelsin, buraya gelmesin gibi bir değerlendirme yapılamaz. Yani Türkiye'de şöyle bir yaklaşım var. Öğrenci siyaset yapmaz, yapmasın. Akademisyen siyaset yapmasın. O siyasete girmesin. Kim girecek bu siyasete? Neticede siyasetten bu kadar öcü gibi bahsedilmesi de doğru değil. O yüzden Melih Bulu'nun atama süreçlerinde bu siyasetin etkisi var mıdır? O ayrı bir tartışma. Ama Rektörlerin bir siyasi faaliyetini yürütmemesi, rektörlerin bir siyasi oluşum içinde bulunmamasında bunu bulunmama taleplerinde doğru bulmuyoruz. O yüzden bir rektörün siyasi ya da bir akademisyenin siyasi parti üyesi olabilir. Bu siyasi parti üyelerini dillendirilebilir. Ama neticede üniversite içi atamalarda liyakat hususunun esas alınması, siyasi kimliğin esas alınmaması lazım. Buradaki çağrı bu olabilir. Yani birisi dekan olacaksa, birisi üniversite içerisinde bir göreve getirilecekse orada öne alınması gereken, dikkat edilmesi gereken şey o kişinin akademik başarılarıdır. Akademik başarıları ve etkinliğidir. Siyasi kimlik burada geçersizdir. Şimdi ama burada tabii bu yanlış atama peşinden bunları da, bu tartışmaları da doğal olarak doğuruyor. O yüzden buraya öyle yaklaşmak lazım. Üniversite akademisyeni bir siyasi oluşum içerisinde bulunabilir. Tabii kendi görevini o siyasi oluşumun menfaatleri ve faydaları açısından kullanmamak şartıyla. O da önemli. Ama şunu da söyleyeyim. Bunu eleştirenler, yani bu böyle işte eleştirmekten ziyade bunu art niyetli göstermeye gayret edenler de tabii daha çok bu sloganlarla da işte kayyum, Şafak arkadaşımız güzel bir şekilde anlattı. Kayyum rektör talepleriyle aslında bir siyasi talebi dile getiriyorlar. Yani siyasi diye eleştirenler kendileri HDP'nin siyasetlerinin daha etkili olmasını aslında çağırıyorlar. Neden? Kayyum rektör sloganıyla. Bu da dikkate haklı bir eylem yanlış yöntemlerle başarıya ulaşamaz. Kayyum söylemi bunun içindedir. İşte bugün mesela LGBT bayraklarıyla eylem yapılıyor. LGBT bayrakları sallanıyor yürüyüşte. Şimdi LGBT bayrağıyla da bir sonuç alınamaz. O LGBT bayrağı kapsayıcı değil, aksine bölücü. Yani o LGBT bayrağı bir kimlik ifade ediyor. Hangi kimliği ifade ediyor? O kayyumlara karşı çıkan, insanları ayrıştıran, bölen, yabancı uluslararası emperyalist kuvvetlerin Türkiye'ye dayattığı bir siyaseti ifade ediyor. Şimdi bu eylemlerde Türk bayrağının taşınması mı, LGBT bayrağının taşınması mı? LGBT bayrağının eğer taşındığı eylemlerde başarı olmaz. O da önemli. Yani Boğaziçi Üniversitesi öğrencisini de buradan uyarmak, kendi içinde de o ayrılıkçı kişileri, ayrılıkçı grupları, odakları uzaklaştırmaları eylemin başarıya ulaşması için bir gereklidir yani. Neticede çünkü o LGBT bayrağı taşıyanların amacı üniversite rektörünün Boğaziçi'nin içinden seçilmesi değil. Onun amacı o LGBT bayrağıyla Boğaziçi Üniversitesi'ni marjinalleştirmek. Zaten bu döneme kadar Boğaziçi Üniversitesi'nin Bu LGBT odaklarının, işte bölücü odaklarının buralarda yapılanmalarının en büyük sebebi de buydu. Üniversiteyi marjinalleştirmek, üniversite öğrencisini marjinalleştirmek. Kime karşı marjinalleştirmek? Türk toplumuna karşı. Türkiye'nin milli değerlerine karşı dışlamak. İşte o yüzden bunun sonuçlarının aksine olumsuz noktada olacağını, bunun ne akademiye, ne bilime, ne üniversitenin faaliyetlerine bir yarar sağlayacağını, aksine daha da zarar göstereceğini ki bu yöntemi değiştirelim. Bu hukuku değiştirelim. Yapmamız gereken şey de demin söylediğim şey. Bu çünkü olduğu zaman işte böyle görüntüler olmaz. Türkiye'yi böyle marjinalize etmek isteyen, Türkiye'de bir sokak hareketi yaratmak isteyen, Türkiye'de bir Amerikancı, turuncu bir sokak hareketi yaratmak isteyenlere bir zemin doğmaz. Şimdi ama bu yanlış yöntem doğal olarak Türkiye'yi böyle kutuplaştırmak isteyenlere, Türkiye'yi terörize etmek isteyenlere ne yapıyor? Bir zemin sağlıyor. O yüzden bunu düzeltmemiz lazım. Bu zemini ortadan kaldırdığımızda bu görüntüleri de daha rahat çözebiliriz.